Hizmet sektöründeyseniz muhtemelen müşterileriniz de var. Yaptığınız faaliyetlerden dolayı müşterinize zarar verirseniz bunu mesleki sorumluluk sigortasıyla teminat altına alabiliyorsunuz. iki bin on üç yılında çıkan mesleki sorumluluk genel şartları ile artık daha düzenli bir teminat yapısı var. Sektörde bir sürü mesleki sorumluluk sigortası ürünü duymuşsunuzdur. Avukatsınızdır, doktorsunuzdur, iş güvenliği uzmanısınızdır, muhasebecisinizdir, mimarsınızdır, mühendissinizdir. Bunların piyasada poliçeleri var. Bu mesleklere sahipseniz mutlaka mesleki sorumluluk poliçesi alın. Ama bu meslekler dışında farklı bir mesleğiniz de olabilir. Piyasada bu mesleğin mesleki sorumluluk poliçesi bulunmayabilir. Bu durumda risklerinize bakın. Yaptığınız faaliyetten dolayı size tazminat açılabilir mi? Devlet memuruysanız bile hizmet alanlara verdiğiniz zarardan dolayı devlete bir dava açılırsa size rücu yapılabiliyor. Bir yerde garson olabilirsiniz, uçakta çalışıyor olabilirsiniz, eczanede çalışıyor olabilirsiniz. Belki de kamu dairesinde çalışıyorsunuz. Belki öğretmensiniz, belki tapu dairesinde çalışıyorsunuz, belki nüfus dairesinde. Yaptığınız hatalardan dolayı sizden hizmet alanlar zarara uğrayabilir ve size dava açabilir. Her mesleği yapan için mesleki sorumluluk poliçesi piyasada yok ama riskleriniz var. Mesleki sorumluluk poliçesi kanun ya da etik dışı faaliyetleri teminat altına almaz. Kasıtı teminat altına almaz. Alkol, uyuşturucu gibi maddeler altında yapılan faaliyetleri teminat altına almaz. Ama bunun dışında çok geniş bir teminat yapısı vardır. Siz bu riskleri sizinle aynı faaliyetleri yapanlarla birleşerek transfer edebilirsiniz. Odanızla konuşabilirsiniz. Ticaret odasındaki meslek grubunuzla konuşabilirsiniz. Ya da sendikanızla konuşabilirsiniz. Belki bir gazetecisiniz, belki bir haber yapıyorsunuz, editörsünüz. Bunlar teminat altına alınabilir. Meslek odanızla konuşun, sendikanızla konuşun. Size özel mesleki sorumluluk sigortası poliçenizi yapalım. Belli başlı istisnalar vardır. Bunlar da teminat altına alınır gerekirse. İdari ve para cezaları istisnadır ama teminat altına alınabilir. Manevi tazminat talepleri istisnadır ama teminat altına alınabilir. Yurt dışındaki faaliyetleriniz istisnadır ama teminat altına alınabilir. Poliçede eklenirse bunlar teminat altında. Genelde nükleer yakıtlar, radyoaktif maddeler, asbest teminat dışıdır. Bunları teminat altına almak zordur. Ama faaliyetiniz, işiniz nedeniyle müşterinize verdiğiniz zararlar size maddi olarak karşılayamayacağınız şekilde tazminat olarak gelebilir. Gelin tüm bu riskleri teminat altına alalım. İşimize gülerek gidelim, işimizden gülerek ayrılalım. Hata ve kusurumuzdan dolayı da bir tazminatla yüzleşirsek bu da teminat altında olsun. Hangi mesleği yapıyorsanız poliçe sayısının artmasına yardımcı olun. Meslekte yaptığınız hatalar, kusurlar mesleki sorumluluk sigortasıyla teminat altında olsun.